Yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size Elele marka bu mama sandalyesinden bahsedeceğim. Biz bunu birkaç aydır kullanıyoruz. Bayağı da memnunuz. Sevdiğimiz yönleri neler, sevmediğimiz yönleri neler, onlardan bahsetmek istiyorum. Alacak arkadaşlara fikir vermesi için. İlk olarak güvenlikten bahsedeyim arkadaşlar. Burada 5 noktadan bağlı kilit sistemi var. Bu şekilde çocuğunuzun kolu buradan çıkıyor. Çok rahat. Sağa sola sarksa bile hiçbir şekilde sandalyeyi eğip bükmüyor. Ortasına bastığınızda ise kilitler bırakıyor arkadaşlar. Hem şu kısmı da buradan çıkıyor. İsterseniz çocuk oturduktan sonra bu şekilde bağlaması da çok rahat oluyor. Şu şekilde çıkması çok basit. Ama buna taktıktan sonra bura hiçbir şekilde kendisini bırakmıyor arkadaşlar. Son derece güvenli. Rahat edebilirsiniz. Diğer bir artı özelliği, bu birçok mama sandalyesinde var. Şöyle ortada bir tane plastik yapmışlar. Bu siz bağlayana kadar çocuğun kaymasını engelliyor. Deriden bir tane böyle kılıfı var arkadaşlar. Hem konfor için hem temizlik basit olsun diye. Temizlik anlamında bayağı bir rahatlık sağlıyor. En sevdiğim özelliği arkadaşlar üst kısmındaki bu tepsinin çıkıyor olması. Yandaki küçük mandallarıyla direkt rahatça açabiliyorsunuz. Yani çocuk yemeğini yedi, burası battı, bir şeyler döküldü. Sadece bunu alıp götürebiliyorsunuz. Temizliğini yapıp geri getirip takabiliyorsunuz. Çocuk hiç yerinden kalkmıyor bile, normal oyununa devam ediyor. Bunun bir diğer özelliği arkadaşlar çok pürüzsüz olması. Bunu niye vurguluyorum? Mesela bazı oyuncaklar oynasın, vakit geçirsin diye, oyalansın diye bir oyuncak koyuyorsunuz. Bazılarının altında böyle gördüğünüz gibi yapışkanlar var. Bunu bastığınız zaman hiçbir şekilde çıkaramıyor arkadaşlar. Bayağı bir sağlam tutuyor pürüzsüz olduğu için. Veya işte mama kapları var, böyle mama tabakları var yapışkanlı. Onlar da aynı şekilde çok güzel yapışıyor. Eğer pürüzlü olsa bazen çok rahat çocuk sökebiliyor. Bir anlamı olmuyor yani bunların. Diğer bir artısı arkadaşlar, yan taraftan göstereyim size. Burada gördüğünüz gibi kademeler var. Yani çocuğunuzun yaşına göre bu üst kısmı, tabla kısmını ileri doğru ittirip geri doğru çekebiliyorsunuz. Biraz daha büyüdükçe burayı biraz daha ileri doğru açıp daha fazla oturma alanı sağlayabiliyorsunuz. Bu da artı bir özelliği. Onun dışında ayakları ahşap arkadaşlar. Hem daha güvenlik sağlıyor hem de daha şık bir görüntü sunuyor. Şöyle kaldırdığım zaman birazcık ağır aslında mama sandalyelerine kıyasla. Ama bu plastik de esnemiyor. Gördüğünüz gibi çok taşınmayacak kadar bir ağırlık değil yani. Ama bu ağırlık size güven veriyor. Çünkü çocuk üzerinde sarkabiliyor, eğilebiliyor. O anlamda hiçbir gözümüz arkada kalmadı yani. Şimdiye kadar bir problem yaşamadık. Diğer bir özelliği ise ayaklar arkadaşlar kaydırmaz şekilde tasarlanmış. Hangi zeminde olursa olsun bayağı bir güvenlik sağlıyor. Gelelim en sevdiğim özelliğine arkadaşlar. Yanında böyle 4 adet kısa ayakla geliyor. Çocuğunuz mama sandalyesi olarak kullanmayı bitirdikten sonra yerine bu ayakları takarak bunu bir sandalye olarak kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunlar sevdiğimiz özellikleri. Gelelim olumsuz özelliklerine. Olumsuz özelliği arkadaşlar şöyle gösterirken de görmüşsünüzdür belki. Bu kademe ayarı yaparken bunu açması bayağı bir zor. Yani iki elle açmanız gerekiyor. Şu an gösterdiğim için açmıyorum ama Dolayısıyla burada gördüğünüz gibi plastik de böyle bükülmeye sebep oluyor zorladığınız için. Ha, kırılacak bir plastik değil. Çok çok sağlam. Bayağı bir güven veriyor. Ama bunu söküp takması bu kadar zor olmaması lazım. Yani üstteki tepsiyi ne kadar pratik açtığımı gördünüz. Çok rahat alınıyor, konuluyor. Ve çocuğun bunu bir şekilde sökmesi mümkün değil. Alt kısım tabii ki daha sağlam olmalı. Ama bu kadarına bilmiyorum gerek var mı? Çünkü bayağı bir uğraştırıyor. Şöyle göstereyim. Çıkarmak için iki elinizle arkadaşlar bunu aşağı doğru çekerken bunu yukarı doğru bastırıyorsunuz. Yani aman aman zor değil ama bayanlar biraz daha fazla zorlanabiliyor. Diğer taraf zaten kendisini bırakıyor. Takarken de hatta bir kademe ilerletelim size göstermek için veya daha da daraltalım şöyle. Takarken de aşağı doğru bastırıyorsunuz. Birazcık zorlamak gerekiyor sadece. Onun dışında problem yok. Buralar dediğim gibi kırılacak kadar ince bir plastik değil arkadaşlar. Diğer olumsuz özelliği ise arkadaşlar fiyatı. Yani bu sandalyeye dönüşebilmek gibi ekstra bir özelliği olduğu için 2400 TL gibi bir fiyata satılıyor. Tabii ki şık, yani kullanışlı, pratik birçok güzel özelliği var ama yani 1000 lira altında çok rahat bulabildiğiniz bir ürün için de 2400 TL vermek tabii ki fiyat açısından birazcık pahalı alacak arkadaşlar. Bunu da göz önünde bulundurmaları gerekiyor. Evet, mama sandalyesi olarak nasıl kullanıldığını gördünüz. Şimdi bir de bunu sandalyeye dönüştürelim. Bakalım o şekilde nasıl görünüyor. Bu arada bütün montajı bir alyan kullanarak rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Evet, bu şekilde mama sandalyemiz normal bir sandalyeye dönüşmüş oldu arkadaşlar. Oyun oynarken, boyama yaparken, etkinlik yaparken ister bunlarla beraber kullanabilirsiniz. İster bunları çıkarıp normal bir sandalye gibi kullanabilirsiniz. Hatta isterseniz yine bunu takarak normal bu şekilde de etkinlik masası olarak kullanılabilir arkadaşlar. Evet, bu sandalye ile ilgili söyleyeceklerimiz bunlar. Artıları, eksileri, beğendiğimiz, beğenmediğimiz yönler, kullanışlılığından bahsettik. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Ekstra sorularınız varsa onları da yorumlarda yazabilirsiniz. Görüşürüz.